Karısının mezarından bir avuç taze toprak alan çaresiz bir adam. Çok acıklı değil mi? Hatta en acıklısı. Emin olun değil. En acıklısı ilk andır. Sevdiğinizin artık nefes almadığını idrak ettiğiniz o ilk an. Dünyanın en çaresiz anı. O benim ailemdi kardeş. Karısı yerde yatarken böyle dedi. Siz duymadınız. Ben duydum. Siz görmediniz. Ben gördüm. Cihan'ın ailesinden birini daha Soykan laneti yüzünden kaybettiğini ben gördüm. Ve artık emindim. Bu lanetten kurtulmanın tek yolu baba demeye utandığım o adama ait ne kaldıysa yok etmekti. Kimse onu duymadı. Kimse onu görmedi dedi. Ve ben kardeşime bir söz verdim. Şimdi onu herkes duyacak. Herkes görecek.
Yetmez sevgilim, yetmez. Hülya Soykan ölmeden benim içim soğumayacak.
Niye toplandık Aslan?
Yusuf Soykan denilen haysiyetsiz, tecavüzcü adamı sonsuza dek burada öldürmek için buradayız. Neden buradayız? Bundan sonra Yusuf Soykan isminin bu aileyle hiçbir alakası kalmamıştır. Ondan kalan miraslar, gayrimenkuller, marinadaki hisseler hepsi teker teker elden çıkacak, devredilecek başkalarına, satılacak. Eğer kabul edersen marinadaki hisseleri de senin üzerine devretmek istiyorum ben. Ufak bir borç var ya, bir şeyler var biliyorsun. Onu fazlasıyla kapatır. Arta kalan parayla da sen artık hayır işleriyle falan uğraşırsın. Ne yapacağını benden daha iyi biliyorsun. Tamam?
Aslan bunları, bu kararları bana sormadan nasıl alıyorsun?
Gel. Gel bak bir sürprizim var sana. Hadi kalk. Gel.
على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Seni çok seviyorum baba. Seni çok seviyorum baba. Seni çok seviyorum baba. Seni çok seviyorum baba.
Cihan geldi. Görecek misin?
Bunu nasıl yaparsın? Bana sormadan. Soru buydu değil mi? Ha?
Bu aileyi güçsüz duruma düşürme. Bir sürü sırtlan ailemizin üzerine çullanacak. Yapma.
Güç. Ulan hayattaki en büyük derdin senin güç değil mi? Ha?
Yapma.
Ben yıllarca bunları kara para diye bunları aklamaya çalıştım. Ama bunlar kara para değil ha. Bunlar, bunlar kanlı para. Bunlar ahlı para, anladın mı? Bunlar ahlı para.
Bu saatten sonra ne beni, ne bu aileden herhangi birisinin, ne de ileride benim doğacak çocuğumun bu adamın bedduasının içerisinde yaşamasını istemiyorum. Ve sen biliyordun. Sen biliyordun. O kız geldi seninle bunu konuştu. Sen on altı yıl boyunca sustun. Eyvallah.
Ben inanmadım. Nasıl inanabilirim ki? Ben de genç bir kadındım. Sevdiğim adam, güvendiğim biriydi, ailemdi. Sizin de babanızdı. İnanmadım oğlum. İnansam nasıl yaşayabilirdim ki? Sizi de yaşatamazdım. Üzülmedim mi sanıyorsunuz? Kalbimde vicdan azabından başka bir şey yok. Yapma.
Ben yapmayacağım bir şey. Ben bir şey yapmayacağım. Sen yapacaksın. Ya da yapmayacaksın. Karar senin. Sevdem'in yıl sonu daveti var ya. Sen on altı yıl boyunca sakladın, sustun ya. İşte sana fırsatı veriyorum. Al sana güzel bir fırsat. Davette aha böyle herkesi toplayacaksın. Benim şu anda size yaptığım bu konuşma gibi Yusuf Soykan'ın şerefsiz, şerefsiz ve kahpe bir tecavüzcü olduğunu herkese anlatacaksın. Ama herkese. Ve Yusuf Soykan mevzusu tarihe gömülecek. Anladın mı?
Aslan böyle bir şeyi nasıl söylerim?
Eğer bunu yaparsan o zaman anlarım ki sen yeni tanımaya başladığım annemsin.
Ne babası?
Yapamazsan da eğer hala o şerefsiz kahpe tecavüzcünün karısısın derim ve ben sadece anamla sofraya otururum ha. Ben sadece aile bireylerimle sofraya otururum. O adamın karısıyla değil. Sadece anamla sofraya otururum.
Konuşmayacak mısın?
Bütün suç sende. Kızımı sana emanet ettim. Sen emanete sahip çıkamadın demeyecek misin? Öldürmeyecek misin beni? Kara İlyas. Gerek yok değil mi? Çünkü biliyorsun. Ne yapacağımı biliyorsun. Benim güzel karım hayattayken kimse görmemiş, kimse duymamış. Onun yanına gitmeden önce herkesin onu görmesini sağlayacağım. Sonra da Hülya Soykan hak ettiğini bulacak.
Sadece Yusuf Soykan değil. Sen de susarak küçücük bir kızın hayatını kararttın. Sonra da gittin Sevdem'i kurdun. Küçük kızlara umut olmak için. İki yüzlülüğünden iğreniyorum. Ellerini küçük kız çocuklarının üstünden çekeceksin. Sevdem'i bırakacaksın. Bir küçük kızı daha sana yem etmem.
Arabayı hazırla. Sevdem'e gideceğiz.